Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yeni bir günden. Evet, biz senelik şöyle söyleyeyim size, bizim iş yerinde işçi kartımız var ve o işçi kartında bütün sene alışverişinizin yüzde bilmem kaçı toplanıyor ve sadece 11. ayda açılıyor ve o biriktirdiğiniz parayı alışveriş yapabiliyorsunuz. Ben de Billa'ya gittim. Şöyle 2 adet Lenor aldım. Ondan sonrasında yumuşatıcı aldım. Yani Billa'dan alışveriş yaptık. Sıvı yağ aldım. Bir tane turşu aldım. Bir tane pesto sosu aldım. Aksiyona gittik. Aksiyondan boya alacaktım normalde ama kalmamış. Yani beyaz boya kalmamış. Mert'e hem alacaktım hem kendime aldım ama bugün Mert işte yazdı böyle böyle abla bana da alsana falan diye. Gittim ama beyaz rengi yoktu maalesef. O yüzden alamadım. Bir de Aksiyon'dan şöyle bir tane çamaşırlık aldım. Fiyatı 20 euroydu arkadaşlar. Onu aldım. Bir de şöyle 2 tane raf aldım. Asmak için, daha doğrusu 3 tane.
O da baba
Buna da parfümleri falan bu şekilde koyacağım. Bir de böyle 4 tane mi almışım? 6 tane aldığımı sanıyordum ama şöyle şu sepetlerden aldım. Ürünleri içine koymak için. Bir tane oda spreyi aldım.
Bir tane baba yapacak bunu.
Evet. Bir de 2 adet şu tel sepetlerden aldım. Bunlara rujları falan koymayı düşünüyorum. Bu şekilde. Şimdi ilk öncelikle bir mutfağı toparlayalım. Evet arkadaşlar, Özgür şu an tamam ye kuruyor çamaşır sepetini.
Bunu yukarı takacağım.
Mı korktu numaracı?
Korkuyor.
He. Evet arkadaşlar, şu an Özgür rafları yapmaya çalışıyor. Bakalım. Bu arada çamaşırlığı da şöyle bir göstereyim. Birazdan bitince zaten göstereceğim size. Ondan sonra şöyle sepetler aldım dedim ya size. Bunları ayıklayacağız. Şurada ne var ne yok ayıklamamız lazım. Bakacağız bakalım. Burada çamaşır ilaçlarım var şu anda. Bunları falan hep yerleştireceğiz. Bakalım göreceğiz. Ben şimdi yani makinamı gördüğünüz gibi indirdim. 2 su bardağı esmer bulgur ekleyeceğim içerisine ve su koyacağım.
Ve bekleteceğim. Şöyle bir ve şöyle de iki. Evet. Bu kadar bir şey kaldı ama onu da dökmeyeceğim. Çünkü o zaman çok fazla oluyor. Aslında 2 bardak bile şu anda biraz fazla ama. Ve üzerine de su kaynattım. 2 su bardağı sıcak su ekleyeceğim. Tabii suyu tutabilirsem. Çünkü bayağı bir sıcak. Ay yandım. Evet, şimdi şöyle bir kaşıkla karıştıracağım. Ve dinlenmeye bırakacağım. Güzelce bulgurlar şişsin. Ondan sonra bir daha diğer malzemelerini ekleyeceğim. Evet, şöyle şu şekilde ağzını kapattım ve bulguru 10-15 dakika o şekilde rahat bırakacağım. Ondan sonrasında devamını göstereceğim size.
Tamam gelin hadi.
Ha?
Gelin.
Nereye gelelim?
Yanıma. Oğuzhan kalk.
Ha. Evet, bu arada bunu yukarı alacağız biraz.
Geç bir tarafa Oğuzhan.
Geçtim.
Annenle kaldırın, ben müsaade edeceğim. Kaldır bakalım.
Dur. O prizin üstünde kalsın sadece biraz, ya da priz nasıl oluyor mu?
Olmaz. Olmaz.
Çok mu yukarı çıkarıyoruz o zaman?
Kaldır. Dur. Dur şimdi.
He şimdi.
İndir lan. Kaynat böyle durun.
Ayağını sıkıştır.
Wow!
Şimdi bulgurumuz dinlendi. İçerisine açabilirsem hemen salçalarımızı ekleyeceğiz. İçerisine 1,5 yemek kaşığı biber salçası ekleyeceğim. Hoppa, biraz çok oldu. 1,5 yemek kaşığı da domates salçası ekliyorum. Şöyle. Ondan sonra ilk önce bir salçalarımı kaldırayım. Bir tatlı kaşığı tuz ekleyeceğiz. Evet, gelmedi. Evet, şöyle. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bence bu tuz az ama ben biraz daha ekleyeyim. Çünkü bulgur çok. Ondan sonra karabiber ekleyeceğim. Şöyle.
Karabiberimizi ekliyoruz. Benim isotum yok şu anda. O yüzden ben isot eklemeyeceğim. Kimyon ekleyeceğim. Şöyle. Ondan sonra isot diyor normalde ama dediğim gibi benim isotum olmadığı için ben maalesef isot ekleyemeyeceğim. 3 yemek kaşığı pul biber ekliyorum. Ondan sonrasında yarım çay bardağı nar ekşisi diyor. Ben nar ekşimi direkt böyle sıkacağım. Şimdi hem bardağa aktar hem oradan aktar. Yarım çay bardağı. Hemen hemen şöyle bir sıkalım. Şu kadar bir şeydir diye düşünüyorum. Bir çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Rendelenmiş soğan ekleyeceğim. Dediğim gibi benim soğanlarım ufaktı. O yüzden ben 3 tane ekledim. Yani 3 tane rondodan geçirdim. Şimdi onu ekliyorum. Arkadaşlar şimdi 3 diş de sarımsak soydum ve rendeden geçiriyorum. Şimdi bütün malzemelerimizi koyduk. Makinamızın şu yoğurma aletini alaraktan kapatıp yoğurmaya başlıyoruz. Evet, limon suyu ekleyecektim arkadaşlar. Limon suyunu unuttum. Şöyle biraz da limon suyu ekliyorum. Ve şimdi yoğurmaya başlattık. Böyle güzel bir kıvam alana kadar kendince yoğuracak şimdi bu. Ve şu anda bir yemek yapıyor ama ne yapıyor bilmiyorum. Evet, şu anda
Fırında patates yapacağım. Ne oldu?
değil mi?
Yok. Böyle kalsın.
Evet, şu anda
Ama nar ekşisi biraz az olmuş. Niye ya?
Allah Allah.
Ekşi az tadı geliyor.
Tamam, sos yapacağım ya. Olsun, bir şey olmaz. Evet, kıvamı bak. O anca ağız açıyor.
Oğlum.
<laughs> Ne oldu?
Bağlı bulgurlar tam.
O kadar gider o. Evet arkadaşlar, kıvamı bakın bu şekilde.
Güzel güzel.
Ellerimi ıslatıp da yapmam lazım. Yapışıyor. Al Oğuzhan.
Tam tadı. Tam bulmuş yerini.
Ben yaptım.
Tabii canım, sen Urfalısın, Urfalı. Adanalı.
Ha.
Ben dedim acıyı koysun o yüzden.
Herkes bu evde şey, yapanın sesi çıkmıyor ama.
Gurme. Çıkmaz. Neden?
Herkes gurme. Nasıl gurme Zeynep?
Sonradan gurme.
Heh, aferin.
Ellerine sağlık. Güzel olmuş.
Bunların hepsi tutmuş ya. Egal.
Yani.
Ama çok güzel yapacağım, merak etmeyin. Parmaklarınızı yiyeceksiniz. Çünkü neden?
Çünkü sen yapıyorsun da ondan.
<laughs> Evet. Sırf Zeynep de yesin diye kemiğine kadar çıkartıyorum bak. Ama yaranamazsın arkadaş.
He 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 he.
Bu kadın milletine zaten yaranamazsın.
He. Tabii.
Yaranamazsın, yaranamazsın. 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 Seneye gider. Aa, aslında ben niye uğraşıyoruz ki? Ben nerede gördüm ya?
Ne?
Puls'ta mı gördüm?
Ney?
Bıçak bileyicisi. Makineyle biliyorlar. Aslında götürüp biletmek lazım.
Anahtarcı.
Hayır, ben bıçak da gördüm orada.
Tamam, anahtarcı yapıyor.
Değil mi? O zaman yanlış görmemişim.
Ben dedim hatta bak bıçak biletiyor adam diye.
Allah Allah.
Evet. Sen beni dinlemiyorsun diyorum, anlatamıyorum yani.
Ben ne zaman ben?
Hiç de vallahi hep yarım. Yarısını duyuyor, yarısını duymuyor. Sonra ne zaman söyledin ki diyor.
Yaşlılık zor. Senin gibi genç miyim ben?
Hı hı.
Daha saçında bir tane kır yok.
Nereden biliyorsun sarı?
Yok, gözüküyor.
Nereden biliyorsun?
He, belli zaten ya.
Hı hı.
Bir tane daha kır yok, kır.
Sende de bir tane hastalık yok. Bende maşallah ömür boyu hastalığım bile var yani.
Nereden? Ben daha doktorlara gitmiyorum. Bir gitsem ooo neler çıkacak.
İşte öyle saçla başla olmuyor iş.
Ama işte ya hemen duygu sömürüsü de.
Ne duygu sömürüsü sen yaparken tufaya düştün işte.
Yo, ben ne düşeceğim tufaya be. Aa, şaşırmışsın sen kendine artık. Seni Allah'a havale ediyorum.
<laughs> Beni Allah'a havale ediyor.
Şu ellerim dondu zaten, daha tam çözülmemiş bunlar. Niye? Sabahleyin köründe çıkarttık bir de bunları. Yani yatırmıyorlar ki arkadaş. Sabahın altısında geldiler, kaldırdılar.
Sen geldirdin kaldırdın.
Onlar beni kaldırdı 6'da. Bir daha döneyim yatayım dedim, yok.
Tabii ondan sonra geldi beni kaldırdı.
Yo, ben zaten 4'te kalktım, baktım sen de kalkmışsın.
Ben kalkmadım, Mert yüzünden uyandım. Baktım dong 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 WhatsApp'tan.
O da sabahın köründe seni mi görmüş rüyasında?
Aksiyondaki boyayı soruyor abla alabilir misin diye. Baktım yoktu ama. Yer boyasının beyazını istedi. Siyahla gri vardı sadece. Gelince kendi baksın.
Gelsin baksın ya. Kendi gelmese de olur. Balıklarımı getirsin yeter.
Merak etme babam ayarlamış hepsini. <laughs>
Balıklarım gelsin yeter. Kayınçom gelmese de olur.
Kayınçom gelmezse balıklar da gelemez. Çünkü babam da gelemez.
Niye? Otobüsle gelir o. O gelir artık. Otobüsle ya artık.
Alıştılar nasıl olsa.
Alıştılar. Aynen öyle. Aynen Z. Was ist mit der? Zeynep.
Bayağı da çıktı ha. Hala daha da var.
Öyle. Dağıt karşı komşuya var, şu komşuya götür. Görsünler ne olduğunu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çiğ köfteler hazır. Gayet de güzel oldu. Lezzeti falan da yerinde. Şimdi üzerini kapatacağım, kurumasın. Özgür de ne yapıyor bilmiyorum ama.
Ya karışma sen kendi işine bak ya. Lambada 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 samsak döveli. Gümbada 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 samsak.
Damakta kalıyor. O kadar yumuşak olmuş. Acısı da sonradan geliyor. Ben sonradan videoyu kapattıktan sonra abo! Videoyu kapattıktan sonra o en acı salçadan yarım kaşık koydum. Çünkü bir şey eksik geldi yani. Ondan sonra acı koydum. Şu anda acısı var ya. Anlatamam size.
Evet. Gümbada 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 samsak dövelim. Evet. Şimdi arkadaşlar ben yağ koydum yarım çay bardağı. Sesim duyuyorsunuz mu? Yarım çay bardağı. Ve içine 3 diş sarımsak. Oynat Uğurcuğum. Sos yapıyorum tavuklara ve patateslere. Şimdi gözlerim de görmüyor ya. Doktor nasıl onay verdi bana ben de bilmiyorum. Ben harfleri bildikçe doktor galyana geldi ya. Oğul ya oğul yapıyor. <laughs> Evet. Sarımsak 1. Langıdı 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 sarımsak dövelim. Gümbada gümbada. Şimdi bunları hazırlayayım. Ondan sonra tepsiye koyarken yakından çekeceğim. Ondan sonra bir de pişmiş halini çekeriz. Bunun yanına bulgur pilavı yaparız. Canım bulgur pilavı istiyor ama belli de olmaz. Normal pilav da olabilir. Bilmiyorum.
<laughs> Tabii yapana bağlı.
<laughs> Ama Zeynep bulgur pilavını güzel yapıyor.
Yapana bağlı. Kesin öyledir.
Gerçekten güzel yapıyor.
Hani yalan söylüyorsan yok canım, ölmesin artık adam, yeter, kaç sene oldu.
Deden ölsün.
Heh. Gelecek bir gece rüyama alacak aklıma. Allah.
Ay, kuru fasulye de var dolapta.
Ya onu da yiyeceğim ben be.
Sen yersin.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün hepsini bu şekilde sosladım. Hala da sosluyorum tabi. Şöyle yapayım. Son bir tane kaldı. Onu da sosladık mı gayet iyi. Ve patatesleri de bu sostan yapacağım. Daha güzel olacak diye hissediyorum. Evet. Şimdi sinimizi koyduk. Şunu şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi ellerimi bir yıkayayım bir saniye. Soğanlarımızı ortaya koyacağım. Şöyle. Süslüyorum yani arkadaşlar şu an. Şimdi şu patatesleri bunun içine attık. Şunları da şöyle karıştırdık. Şöyle patatesleri de şöyle sağa sola yaydıralım. Güzelce. Her yere. Evet. Yemeğim hazır. Yani fırına atmaya hazır. Bu şekil. Şimdi fırını açalım, atalım. Zaten saat şu an 4.30. Ondan sonra piştikten sonra da çekeriz.
Evet arkadaşlar, çiğ köfte için bir de sos yaptım ve harika oldu. İçerisinde zeytinyağı, limon, nar ekşisi, sarımsak ve isot var. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
Böyle. Şimdi yemeklerimiz de oldu. Birazdan sofraya otururuz. Çıkarıyor şu anda. Şöyle bir göstereyim size. Evet, Özgür'ün yemeği de bu şekilde arkadaşlar. Vallahi. Şimdi sofrayı kuralım. Ondan sonra da yemeklerimizi yiyelim. Bu arada saat evet 5-6'ya 20 var. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik, ortalığımızı da toparladık. Size banyonun son halini daha göstermedim. O yüzden şimdi hemen onu da göstereceğim. Daha bugün valla yerleştiremeyeceğim oradaki kozmetikleri çünkü bayağı bir yoruldum. Şöyle bir göstereyim. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Birkaç bir şey koydum nasıl duracak diye bakmak için. Buraya şimdilik deterjanları koydum. Üste de sepetler aldım biliyorsunuz. O sepetler gelecek büyük ihtimalle. Vallahi bence gayet güzel oldu. Evet, çocuklar eşya atmış ama kapatmamış. Bunu da böylece burada bırakmış. Böyle kenara koyacağım bunu birazdan. Şöyle uzaktan bir göstereyim. <coughs> Banyonun önceki halini hatırlayanlar ve sonrası arkadaşlar. Öncesi sonrası resmini maalesef çekmedim. Onun için biraz pişmanım. Bayağı bir değişim oldu çünkü. Ve bence gayet güzel oldu. Yerleri dediğim gibi bakacağız. Nasıl olacak, nasıl bitecek emin değilim çünkü. Ama gayet güzel oldu kuruyunca falan. Yani hiç çıkacakmış gibi durmuyor. Ama dediğim gibi emin değilim. Eğer çıkacak gibi olursa da aksiyonda devamlı o boyalar var. Alırım üstünden boyarım. Sıkıntı değil. Böyle yani canlar, banyonun son hali bu şekilde. Ben gayet beğendim. Buraya aslında 3 tane raf yapacaktım. Sonradan 2'ye düştüm. İyi ki de düşmüşüm çünkü olmayacaktı. Yani bayağı bir şey olacaktı. Ve buraya da böyle bunlardan bir tane daha alabilirim. Şöyle yukarı belki. Ama bence bu şekilde gayet yeterli oldu. Yani en azından ferah ve çok karma karışık durmuyor. Dediğim gibi oradaki kozmetikleri de ayarlayacağım, ayıracağım. Ne var ne yok. Bilmiyorum. Bazı şeyleri hiç kullanmadım daha. Orada öylece duruyorlar. Dediğim gibi denemek için aldım. Bakacağız bakalım. En azından şu o karma karışıklık gitti. Zaten burayı da fazla doldurmayacağım. Dediğim gibi sepetlerle şey yapacağım için. Çünkü birçoğunuz bana işte kapalı raf al, işte böyle yapma diye yazanlar oldu. Tozdan dolayı ama o yüzden de böyle ufak sepetlerden aldım ki kolayca aşağı indirebileyim. Sileyim, ondan sonra tekrar yerine yerleştirebilmek adına.
Valla bu sepet de gayet güzel oldu. Aksiyonda 20 euroydu arkadaşlar. Koşun alın yani. Hem güzel duruyor hem şık duruyor hem de derli toplu duruyor. Öbür türlü çamaşırlar direkt sepetin içine şey yapıyordu. Böyle yani. Burayı da şimdilik böyle duruyor. Bunu yarın yaparız diye düşünüyorum. Bayağı bir ayrılacaklar var. Ona göre artık bakacağız duruma. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Daha fazla bir şey yapmayacağım. Üzerimi değiştireceğim. Makyajımı temizleyeceğim. Ondan sonra da biraz uzanacağım. Çünkü başım zonkluyor. İnşallah tutmaz diye ümit ederekten bakacağız artık. Dediğim gibi bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bay bay.